Herkese merhaba arkadaşlar. Hellseed'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Allah bu oyunun belasını versin. En son bir fotoğraf. Fotoğraf mıydı? Neydi ya? Aynen fotoğraf. Şu albümde eksik bir fotoğraf vardı, onu bulacaktık en son. Burada bıraktık. Şimdi ne yapacağız hiçbir fikrim yok. Gezmeye başla. Hadi bakalım. Buraları gezmiştim ben sanki daha önce. Sifonu çek. Fotoğrafı nereden bulacağım ki ben? Koca evde bir tane fotoğraf mı arayacağım şimdi? O biraz dert. Ya da spamlanacak bir yerde. Ya, muhtemelen öyle olur. Ya girme içeri. Dolapta bir şey mi vardı lan? Ya bunların ağzı gözü kaymıştı, düzelmiş. Yeni açtık o yüzden herhalde. Başaldı. Oğlum ben suyu kapamadım mı az önce? Hele hele. Işıkları yanmıyor mu buranın? Burada niye resim yok? Neyse. Alt kata mı insem? O neyin gölgesi lan? Bir şey mi var orada? Ayıp ayıp. Michael Jackson vardı. O yürüyen kıyafet. Yüzüme kapı çarpıyor şerefsiz. Ne demişler? Kapıları sert çarp... Ne diyeceğimi unuttum. Allah belanı versin. Ne diyordum la ben? Aman neyse. Unuttum anasını satayım.
Nereden çıktı o? Aa, bu oda var mıydı? Yo, yeni açılmış. Aynen, yeni açılmış. Yoksa var mıydı ya? Diğer oynadığımızda vardı sanki. Işık yok. Geçemiyorum da. Ne zukkumu açılmış burası? Aha. Use bolt cutters. Aha. Archive key. Arşiv anahtarı. This key opens the metallic archive in the doctor office. Aha. Haydi. Bunlar niye yeşil oldu? There is no point in turning it. Oğlum 2 saniyede evi ne yapmışlar ya? Oğlum bir şey yürüyor. Fenerim çalışmıyor. Ananızın. Hiç takip edesim yok o mumlara. Hiç. Yol yapmış. Bak. Doktorun ofisine yol yapmış. Oo. Bu doktorun yalnız yatak odası. Oyun çok sessizleşti. Allah çarpsın. Bir yerden bir şey çıkacak ha. Aa, bu kolye var mıydı burada?
This must be Camilla, a doctor's daughter.
Ulan tırstım. Ha, bu Camilla olmalı. Doktorun kızı. Anan. Oğlum kız yatıyor yatakta. Anam bir şey baktı. Ne aldım ben? <clears throat> Salla. Kızım. Camilla'nın kolyesi. Doktorun kızı mı ölmüş? This necklace represents full of Camilla's name. Ananın ki. Has. Allah cezanı versin senin. Onun bunun kızı. Aa, takip ediyor bir de, bak bak bak.
Bu kız, bu doktor ne bok yemiş? Bunun kızı ölmüş. Anayın ki. Anayın. Check the doors. Check the doors and watch out. Hadi canım. Kapıları kontrol et ve haçları kontrol et diyor. Hayatın buna bağlı diyor. Aa, haç ters oradaki. Fenerim yanmıyor. Hayatın buna bağlı diyor. Niye? Allah cezanı versin. Oynama haçlarla. Koş. Oğlum çeviremezsem zamanda bir şey mi çıkıyor? Var mı daha ters? Yok gibi. Niye açıldı orası? Hiç giresim yok. Aha. Loading. Zamanda yapmasaydım ne oluyordu acaba? Bir şey çıkıyordu kesin ha. %100. Aha. Üçüncü bölüm hastane. Anasını satayım kaç bölüm la bu? Kayıp fotoğrafı geri koy. Aa. Camila. Bizim bu psikopat doktorun kızı ölmüş herhalde. Diğer kızla ne alakası var? Ruh olan bu değil değil mi? Bizi kovalayan. Bu değil, buna benzemiyor. Ameliyathanedeyiz. Camilla'nın X-ray'lerini bul diyor. X-ray'lerini bulayım da. Tamam gidiyorum, tamam. Yol tarif ediyorlar. Camilla'nın X-ray'lerini niye bulayım? Röntgenlerini istiyor. Niye? Hiç hoşuma gitmedi burası. Hiç. Sağ mı sol mu? Sağ sünnettir. Hastanede ne olmuş ki? Kapatılmış asansör yerleri. Sağda bir şey yok.
Oho, ben nereden gideceğim oğlum? Hastanenin içinden hastane çıktı. Önce sol mu yapsam? Dur. Sağ çok geniş gibi. Kızım senin röntgenlerin nerede? Bu ne? Head of Renovation Works. Biz. Geç. Ne? O nasıl resim o? What a strange picture. Ne garip bir resim diyor. Bence de. Ne aldım ben buradan? Bir şey mi aldım? Gül aldım. Woman like it. Niye? Arkasında bir şey var mı? Yok. Tamam iyi. Tamam sol bu kadarmış. Sol bitti. Sağa devam. <clears throat> Oğlum öyle geniş ki bir şey kovalayacak gibi ha. Şimdi şurası var. Şurası açılıyor mu? Yok. Üst kat. Bir dakika. 6. kata, 6. katla ilgili bir şey diyordu notta da. Şurası açılıyor mu bakayım? Ha iyi tamam. Yolumuz tek olsun ya. 10 tane seçenek olunca insan... Psikiyatri. Kilitli. Röntgen yeri neresi ya? Bir şeyler oluyor. Şurada bir kahve içeydik. Fresh değilmiş. Şuradan kendini bırak boşluğa. Boşluk da yokmuş. Şuradan birini ara. Paralara bak. Bizim Camila'nın röntgenleri. Oğlum niye gezdiriyorum ben? Allah Allah. Geri gidiyorum şu an. Uyanmadın değil mi kızım? Nesi varmış acaba?
Şurada olmasın ya, röntgenlere şurada bakıyorlar, şu ekranda normalde. Ha, bulup getirip buraya takacağım herhalde ya. Tamam. Hemen geliyorum, dur. Ölme ha. Analiz klinik. Ne demek ki bunlar? Askensor, infirmir, ambulatory. Ne bileyim ben. Gene buraya geldik oğlum. Burada bir şey mi var? Görmedim ben. Açılan bir yer yok. Dolaplar açılmıyor. Şunda ne diyor ya? Definition box on. Biz. 6. kat kapalıydı. Anahtar falan. Başka bir merdiven. Aha. Yok ya, alınmıyor. Şu gülün ne zıkkımı aldım. Ya bu oyun beni gezdirecek. Muhtemelen bir yer açılacak sonra kendiliğinden. Çok hijyenik hastane. Sağlam adamı getir öldür anasını satayım. Bu gene geri. Aç aç. Aç aç. Şuradan sesler geliyor mu? Aa, şey var. Foter. Foterine. Allah Allah. Şurayı aç bari. E zukkum. Şurayı aç. Işık mı yanmış? Vardı gerçi değil mi? Şunları kaldır. Şuradan gir. Tövbe tövbe.
Deli çıkacağım ha. The eject button of answering machine. Bununla işimiz yok. Bolt cutter'la işimiz yok. Telefonla işimiz yok. This key opens the metallic archive in the doctor office. Bak bu doktor ofisindeki şeyi de açmadık ha, arşivi. Gerçi açamadık. Bizi buraya attı. Aç şurayı. Bir şey koşar. Bir daha mı döneyim geri ya? Şurada 3 kağıt yok muydu lan? Şu çalışıyor mu asansör? Yok, biz şu an 4. kattayız. Ya sabır. Kızım nerede senin röntgenler ya? Yazık. Vallahi yazık. Hep 11 12 <clears throat> geçe durmuş hepsi. Aha bu. Camila De Santis 1960 2. ayın 13'ü. Torino'da doğmuş. Falan filan. Babası Angelo De Santis 42 yaşında. Gözlerinde sıkıntı, boyunda sıkıntı. Göğüste sıkıntı, kolda sıkıntı, anasını avradını. Bacaklarda sıkıntı. Kız ölmüş, gömmemişler. Neyse o dosyayı bulduk ya, şimdi bir yer açılır gibime geliyor. Sağdan devam. Şşş. Kapı açık mıydı oradaki? Açıktı herhalde.
Allah Allah. Oğlum açın bir yeri lan. Kilitli. Gülü Kamelya'ya mı versek? Gül aldık ya. Acaba. Var mıdır öyle bir şey? Acep. Burada gül alması hiç mantıklı gelmedi çünkü. Bırakabiliyoruz muydu ya acaba? Kamelyanın üstüne bir şey. Az dur. Vallahi mantıklı olabilir ha. Dur bakayım. Niye alsın ki gülü? Bırakabiliyoruz mu? Use. Alakası yok. İçinde bir şey var mı? Yok. Ne olabilir? Ben bunu bulup geleyim ya. Deli oldum. Yok abi yok. 2 saattir. Arıyorum, yok bir şey yok. Başlayayım senin röntgenlerine mi? Allah Allah. Oğlum şurada mı bir şey var? Şunlar alınmıyor değil mi? Yok. Alttan sesler geliyor vallahi. Şuraya açmış oğlum bari. Aha. Broken lock, use elevator to access patient. Kapı kilidi kırık. 5. kata çıkmak için asansörü kullanın. Bazı şeyleri de atlıyorum, bak bunu görmemişim. Yok baba yok. Ne? Bu ne lan? Niye tıkladım? Karton box. Bu ne? Bu ne lan? Ya oyun var ya, harbi saçmalıksın ya. This key opens the renovation department. Ya buraya mı soktun?
Ya Allah'ım ya Rabbim ya. O nereye açıyor? Şurası da kilitliydi. Aha açtı. İyi. Her yere tıklamak lazım anasını satayım ya. Ne zıkkıma gel. Ha burası açılıyormuş. Sövüyordum. Az kaldı sövüyordum. Bu kimin yatak odası? Şurada X-ray var. Kemik kırık. Mario Rossi'nin X-ray'i ama. Bizim kızımız Mario Rossi Moxi değil. Bize şey Camila'nınki lazım. O X-ray'i aldım. Gidip onu mu inceleyeceğim acaba? Bir dakika ne diyor? Place on the next spot to examine it. Aynen incele diyor. Tamam. İnceleyeyim. Bizim Camila'nın orada vardı o. Burası açılmıyor. Tamam. <clears throat> Yoktu. Bu ne? Birinin külleri mi? Use red rose. Aha gülü buraya taktı. Has. Ananın. Aa bu resmi görmüştüm ben. Travel Quest Find the right. O ne garip resim dediği resim o. Hangi odadaydı la bu? Ya Allah belasını versin böyle oyunun ya. Lan aç aç. O resim hangi odadaydı ya? Neyse dur önce şu röntgeni bir inceleyeyim.
Aha şurada. İncele bakayım. I need a... Ha incelemiyor mu? Ha işte. Ha. Ha incele şunu. Gerek yok mu? Ha, burada Camila'yı inceleyeceğiz belli ki. Kızım ölme geliyorum. Az daha dayan. Ben şu fotoğrafa bir gideyim ya. Garip resim dediği neredeydi o? Gül aldığımız odadaydı ya. Aynen aynen. Aa şu kapı. Selektör atıyorum ha. Kimse varsa çıksın. Ha şuradaydı o resim. Used photo. O ne? Çanta. Maybe this bag contains something interesting. İlginç bir şey olabilir diyor. Aç ki görek. Ne o? Intensive Care Department Key. Bir anahtar daha bulduk. Abi. Ha, şimdi burası açıldı. Zukkum. Anahtar. Mr. Rossi. Bu oyun daha uzayacak çok belli ya. Arkadaşlar burada bırakalım. Malum Ramazan. Şimdi bir iki saat sürerse vallahi sahuru kaçırırız, aç kalırız. <laughs> Aynen burada bırakalım. Kaldığımız yerden devam ederiz. Kendinize iyi bakın. Haydi bay bay.